Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, bugün koyunlara geldim. Aslanlar. Dayı yavruları görevlerinin başındalar arkadaşlar. Çok şükür. Bir aslan da burada. Asıl aslan nerede onu bilmiyorum. Büyük aslan. Yukarı gelin kızım. Hadi. Bugün koyunlardayız bakalım arkadaşlar. Neler bizi bekliyor. Bu arada arkadaşlar videomuza like ve yorum atarak bizlere destek olabilirsiniz. Tabi videomuzun bağlantısını da sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak daha fazla kişilere ulaşmamızı sağlarsınız. Özellikle videoları izleyip kanala abone değilseniz de videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çok söylemiyoruz. Çok dile getirmiyoruz ama bunları yaparsak bizim için önemli. Duruşa baksanız ya aslandaki aslanım benim be. Maşallah maşallah, dövüş dövüş göğüs. Harika harika, nazar değmesin. Tam babası ya. İşte geldi. Ormanların kralı da geldi. Aslanım benim. Maşallah aslanımız heykel gibi, heykel. Aslan. Aslanım kattar. Ne davar gidiyorsun mu oğlum be aslanım benim. Durman gereken yerleri öyle güzel biliyorsun ki maşallah.
Evet arkadaşlar, yine buraya geldim. Anılarım depreşti. Tam burada. O zaman YouTube videoları çekmiyorum arkadaşlar. Burada zalım, akbaş zalım vardı. İşte YouTube'a girmeden belki 5-10 gün öncesidir arkadaşlar. Zalım burada çok iyi. Aa, sürekli çok iyi ama kurda çoktuğu belli yani. Tabi tek olduğu için mi ne bilmiyorum arkadaşlar. Gidemiyordu yani. Kurttan çekiniyordu. O kurttan bir darbe yemişti yani. Hani o biraz kurda karşı bak anlıyordu. Çok güzel köpekti. Yani kurdun kokusunu falan çok iyi biliyordu. Ama nedense bu kurttan bir çekiniyordu arkadaşlar. Çok iyi gidemiyor sürekli. Tabi o esnada da ben koyunları gidiyorum yine. O zaman davarımız da var. Ben koyunlarla şu düz taraftayım. Şurada düzdeyim arkadaşlar. Abim de keçileri buradan böyle götürecekti. Normalde öyle şu dereden geçecekti arkadaşlar. Şurada bir dere var. Bizim en tehlikeli derelerden bir tanesi. Oradan geçmedi. Tam tersi böyle aldı geldi. Yani aslında kurt oraya pusu atmış ama hani attığı pusu etkisiz oldu. Yanlış yerde durmuş oldu. Abim onun yolundan geçmediği için. Tabi köpek de sezmiş, kokusunu alıyor arkadaşlar. Akşam üzeri böyle. Ben de tam şu ibikte oturuyorum arkadaşlar. Şurada. Abi bir baktım. Tam şurada arkadaşlar bakın. Tam şu tepede. Orada bir sınır var bakın. Şu sınır var ya. Tam o sınırın üstüne doğru arkadaşlar. Ya kurt o kadar asil ve o kadar büyüktü ki. Hala unutamıyorum o sahneyi. Oradan doğru böyle geçerken biz de tam davarda bu aşağıda. Ondan sonra tam da abimle telefonda konuşuyorduk işte. Kurt aşağı doğru bir baktı arkadaşlar. Ulan dedi. Bugün de aç kaldık gibi böyle bir bakışı oldu arkadaşlar. Ama ya böyle bir hani şey olamaz yani. Bu kadar yakışıklılık, bu kadar muhtemelen de yani %100 erkek bir kurttu. Çok da böyle iriydi. Oradan geçiyor arkadaşlar. Tabii ben durar mıyım? Hemen koşarak. O zaman tabii kamera aklıma gelmiyor. Hemen ben zalımı kıskedeceğim. Oradan bir çıktım arkadaşlar. Zalım da beni gördü. Buradan doğru. Hani şuralarda falan olduğunu düşünüyordum. Arkadaşlar durar mı? Ben buradan oraya çıkana kadar kurt aşağı oradan geçmiş bile. Zalım arkasından gidiyor. Beni gördü arkadaşlar. Cesaret aldı. Zalım gidiyor kurt. Tabii kurdu göremiyorum ben hiç. Kurt gitmiş. Zalım da arkadaşlar böyle 100 metre gidiyor. Gidiyor gidiyor çokuyor. Gidiyor gidiyor çokuyor, gidemiyor yani. Hani sürekli geriye bakıyor. Geliyor muyum diye. Ben gelmesem gidemeyecek yani. Bayağı bir kurdu kovaladık arkadaşlar. Ondan sonra tabii Kurt gitti. Yani öyle bir yerde arkadaşlar, öyle zamanda işte köpeğin de aslında biraz yani kalitesini anlamış oluyorsunuz. Bakın zalım da biraz eşli büyüdüğü için mi ne bilmiyorum. Yani hep yanında diğer abileri vardı. Onlar sonradan öldü. Zalım onlar ölünce tek kaldı. Tek çok zor arkadaşlar. Yani bak, yani gerçekten bir köpek eğer tek başına arkadaşlar yani bir kurdun kokusuna gidiyorsa, hani bırakın peşine öldürmeyi kokusuna gidebiliyorsa tek başına, gerçekten o köpeğin değerini bilmek lazım. Çünkü köpekler sürü halinde gidebiliyorlar, kurdu kovalayabiliyor veya tutup öldürebiliyor ama tek her köpeğin harcı diye arkadaşlar. Bir de zalım gibi köpek, yani tam belki aslan kadar kalın böyle bacaklı kemikli değildi ama aşağı yukarı hemen hemen aslan kadar boyu vardı arkadaşlar. Yani çoban köpeklerini tuttuğu zaman koyuvermiyordu o da. En kral köpeklerin içine giriyordu çoban. Yani boğuşçu bir köpekti. Domuz hastası bir köpekti. Yani domuz, momuz kaç tane hayatı boyunca kaç tane domuz tutmuştur, kaç köpek boğmuştur. Onun haddi hesabı yok ama ona rağmen kurttan yılmış arkadaşlar. Muhtemelen ilk başlarda çok cesaretliydi. Hani anlatıyorum böyle, bazını sever bazını sevmez belki ama hani bu hikaye olsun. Yaşanmış bir an arkadaşlar. Seversiniz diye anlatıyorum. Çok cesaretliydi arkadaşlar ilk başlarda. Yani aşırı cesaretliydi yavruluk döneminde. Diğer iki tane ondan büyük abileri vardı. Gariple Reis. Onlar yaklaşık ondan hani 2 yaş 3 yaş büyüktü. Hatta Garip dediğim köpek 11 yaşında falan öldü arkadaşlar. O köpek zalımdan belki 5-6 yaş büyükmüş. Çok tecrübeli bir köpekti o da. Şimdi üçü gidiyorlardı sürekli. 3 köpeğimiz vardı. O üçü gidiyordu. Sürekli kurda, kuşa, her şeye onlar gidiyordu. Domuz, momuz. Sonra onların ikisi kızan eşleşmede zalım bunları boğuyor arkadaşlar. Yani boğuyor derken boğuşuyorlar. Zalım da hep kafaya çalışan bir köpekti arkadaşlar. O esnada bunların ikisinin de kafasından yara almış arkadaşlar. Yazdı bir de. Yaz olduğu için kızan da bunları yani kendi köpeğimiz kendi köpeklerimizi öldürdü, öyle söyleyeyim. Tabi boğarak değil. Yara alıyor. Yara alınca da şimdi köpekler o hani lanet de okumak istemiyorum arkadaşlar. Bizim köyden birinin dişisiydi. O da çok güzel bir dişiydi aslında arkadaşlar. Yani çok kurtçu bir dişiydi. O dişi kızana geldiği zaman arkadaşlar köpek köyde durmuyordu ya. Köy köy geziyordu ya. Ben böyle yani ta ilçeye gitmiş, köpekleri peşinde ilçeye götürmüş oraya buraya. Yani bir hafta iki hafta köpek gelmiyordu. O köpek öyle bir köpekti arkadaşlar. Dişi köpek. Zaten yine muhtemelen kızana gidiyor. Başka bir köye doğru okuyor. Oradan bizim köyden birisi bulmuştu o köpeği, getirmişti. Davarına kattıydı.
Yine böyle eşleşme döneminde bizim 3 köpeği de peşine takıyor götürüyor. Koy koy gezdiriyor. O esnada tabii yani üçü birlikte başka köpeği zaten almıyorlardı aralarına arkadaşlar. 3 köpek hepsi de şey köpekler yani iri köpekler. Üçü birbirine karşı ölümüne destek veriyordu ama birbirlerine tabii eşleşmede ne olacak? Dişiyi kıskandıkları için yani %99 zalım boğmuştur üçünü de. Çünkü hep kafaya enseye çalışıyordu zalım. Tam da enseden yara almışlar zaten. Yaz dönemi ne oluyor? Sinek yavrulamış. Kurt düşüyor arkadaşlar kafalarına. Üçünün de. Yani artık köye geldiklerinde köpekler ölmek üzereydi. O kadar müdahale ettik ama üçünü de kurtaramadık. İşte ikisini de kurtaramadık. Beynine işlemiş artık kurtlar yani. O zaman manda suyu diye bir ilaç vardı. Onu döktük falan. Yani o bütün kurtları öldürüyor. Ama yani geç kalınmış arkadaşlar. Çünkü köpekleri biz bir daha bulamadık. Köpekler daha gittiler bir hafta iki hafta kızan dişi gelene kadar gelmediler dişinin peşinden. Artık geldiklerinde ölecek noktalar zaten. Reis dediğim köpek Alman kurdu bozmasıydı. Babası Alman kurduydu. O köpek öyle gitti. O öbürkünden garipten daha erken öldü. Bir günde öldü hemen. Diğer garip de 2 gün 3 gün falan çekti arkadaşlar. Hani iğne vurduk, kurtlarına müdahale ettik ama köpek resmen böyle inleye inleye öldü. Onlar öyle gitti. Sonra zalım tek kaldı arkadaşlar. Şimdi zalım tek kaldığı için ne oldu? Eşli alışmıştı. Hep böyle yani tek gitmiyordu. Yani tek çok nadir giderdi. O yüzden yanında da başka köpek olmadığı için mecbur korkuyordu. Muhtemelen arkadaşlar yani %99 diyorum. O köpeği kurtlar tek yakalamışlar. Bir kıstırmışlar yani. Artık boğdular mı boğmadı bilmiyorum ama gerçekten köpeği çok üzmüşlerdi yani. O yüzden kurttan aşırı derecede çekiniyordu. Anlıyordu. Yanında böyle bir köpek olsun ölümüne gider. Boğar da kurdu ama tek başına biraz yani kısaca arkadaşlar yılmış yılmış. İşte yılma muhabbeti tam da bu işte arkadaşlar. Kurttan yılma muhabbeti var ya. Tam da böyle bir şey işte. Zalımımız öyleydi. Ama aslanlar bunlar şimdi eşli büyüttüğümüz için daha herhangi bir böyle domuz haricinde kurda kuşa karşı bir vukuatlarını göremedik. Çünkü kurt yok arkadaşlar. <laughs> Ama tabii ki de kurdun olmamasının sebeplerinden en büyük sebepleri de bunlar işte, bu aslanlar. Buralarda barındırtmıyorlar arkadaşlar kurdu. Hemen çevremizde kimisi 30 geçi yediriyor 5-6 ay içinde. Kimisi 10 geçi, kimisi 20 geçi, kimisi kana alıyor. Bir sürü çevremizde böyle sıkıntılı çobanlar var. Allah'a şükür arkadaşlar bizim köpeklerimiz sayesinde biz yani upuzun yaklaşık 1,5-2 senedir sorun yaşamıyoruz. Allah'a şükürler olsun.
Aslanlarıma bak, benim aslanlarıma. Aslanlarıma bak. Maşallah ya. Bu ne yakışıklılık ya oğlum be. Evet arkadaşlar. Şu aslanlar yanımdayken yemin ediyorum kendimi sanki böyle hani yanımda böyle 14'lü silah taşıyormuşum gibi hissediyorum ya. Bu kadar bir rahatlık olabilir mi? Ciddiyim, en tehlikeli yerlere girerim ben bu aslanlarla. Abi pimi çekilmiş bomba gibiler maşallah ya. Gerçekten pimi çekilmiş bomba gibiler. Bu dayı yavruları neymiş böyle ya maşallah. Evet arkadaşlar, aslanlar bir şey çıkardı ama ormanda ne çıkardılar onu göremedim.
Sesleri nereden geldi? Ya arkadaş aynı bunlar da anneleri gibi arkadaş, hiç hav demiyorlar ya. Ya bir köpek bir yere giderken bir ses verir arkadaşlar. Tavşana mı gidiyorsun? Neye gidiyorsun görür. Görelim vallahi bir şey çıkardılar ama. Yüksek ihtimal tavşan. Neredeler ki? Arkadaşlar sadece katların şöyle hıp hızlı geçtiğini gördüm. Bir patırtı oldu. Oğluma! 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 Oğlum, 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 oğlum. Oğlum, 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 oğlum. Oğlum. Aşağı mı geçmişler? Ben mi öyle gördüm? Ha. Ha geliyorlar. Oğlum, oğlum, oğlum. Evet, bunlar aşağı doğru bir şey kovalamış arkadaşlar. Oğlum. Oğlum, oğlum, oğlum.
Arkadaşlar katlar çok felaket. Aynı börü gibi. Çok ize mize falan böyle yani. Çok daha hareketli, çok daha geziyor. Yani iz bulma konusunda dayıya göre daha çok hareketli. Daha çok böyle yani katlar biraz daha gezen taraf. Bak aşağı döndü. Ulan katlar. Onlar ne lan orada? Kuzgunmuş. Yayılıyorlar orada. Hay be. Şu neymiş? Buradan ana. Ağacın tepesi gibi gözüküyor aynı. Ya şöyle bir kameraya sahip olduğum için çok şanslıyım. Bütün uzaktaki canlıları ayağımın dibine getiriyorum ya. Evet, kalktılar oradan.